Bakalım. İyi. Ha, tamam. Güzel. İyi. Hortumu.
Tamam mı?
Bir de ondan uğraşmam da hortumu şöyle ucuna takalım da ağır ağır böyle hava iyi ya. Çiçeklere şöyle altıma bir şey atayım Ali. Diplerini ecik ecik sulayayım. Olur mu?
Dallarına tutma bak.
Yo yo dalına tutmam. Şuradan hortum atarım ağır ağır sulansın.
Donar yalnız bak. Don olursa gece.
Bir şey olmaz inşallah ya.
Don kesek don.
Bir şey olmaz inşallah. Ecik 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 ecik.
Hortumumuz nerede?
Hortum arkaya attıydın. Arkadaşlar orayı biraz şey yapalım aşağı yeri şişecek şekilde güller Ali.
Tamam.
Fazla da kısa etme. Öndeki yeşilliğe de yerisin olmasa.
Nereye?
Şeyde ön tarafı diyorum.
Arka bak şeye kadar yetişir tane dur. Şöyle ters çevireyim.
Biraz çek. O fazla ya. Gene de bayağı bir. O yanına atıver bir.
Hı?
Dalını o yanına atıver. O yanına. Ortadan. Dolanmış mı?
Yok dolanma yok. Onu şimdi.
Onu ikiye şey yaparsın olmazsa.
Tamam bu şu ön tarafa kadar yarışır. Bak bu 80 metre zaten.
Birini bu taraftan alalım, birini o taraftan alalım.
Tamam şu büyük toprağı alsın, bununla buraları yıkarsın. Yine de uzun oldu bu.
He he. Öne yerişsin diyorum ben buraya.
Şu. Tamam yetişir.
Öne yine de şeye.
Yetişir yetişir.
He he. Ecik daha at sen yine de. Ecik daha şeye varsın. Dünkü diktiğimiz çiçeklere varsın. Çekme şuradan koparırsın.
Paket içeri.
Arkadaşlar bu yanını boşalttık. Şu ona gene de diyorum. Köpeklere su doldururuz. Bir de onu dolduralım da dolu dursun.
Hı?
Bir de onu dolu dursun da köpeklere su veririz.
Evet, şuraya hayvanlar su içiyor.
He he. Bir de onu.
Büyük onlara bir tane temiz bir şey yapar.
Şeyden harbi.
Hortum ucu dar ya. Küçük hortum mu?
Ufak aynen. Bunu şey aldıydım. Ben de burayı yaşları balkon çeksin dedim.
Ha, şurası sulayalım bunu.
Engin balkonu yıktı.
Ya bir dakika.
Balkon.
Şunları gidelim daha güzel olur.
Ayakkabılı.
Şuraları hem sulayacağız.
Oralara da şey suyu yak.
Yeniden yine
He he oralara. Şurayı ben sıvadıydım iyi. Hiç bir şey attıydı ya kaleken. İyi olmuş ama bak.
böyle sözün toprağını alırsak iyi.
Şurayı da arkadaşlar şöyle şuraları betonla. Demek ki yine de yapılanın hiç kötü bir şeyi olmuyor kanalı.
Herhalde.
Güzel oluyor. Çiçeklerimizin inşallah dalları bir şey olmaz.
Şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Şu şeyi çamurlama. Şurayı da güzelce.
Şurayı boyayalım mı?
Nereye? Yok yani boyamak sorun. Ora bir bitsin.
Şey arkadaşlar şuralar paslanmış ya, demir kapımız falan, onu dediydim. Bu aktı, geri paslandı. Allah izin verse hava böyle olursa iki şey köpük al. Şu duvarlara üstüne de güzelce örttüm iyi olur.
Bu da bahar temizliği mi?
Yo. Şeyimizin neydi onun adı diyelim.
Arabamı da yıkayabilirim değil mi?
Vallahi kendin bilin, ben karışmam. Ne yaparsan. Ne yaparsan dedim ya, yap. Eline sağlık. Temiz oldu. Bir de çek çekine güzelce.
Çekeceğin var mı?
He?
Çekeceğin var mı?
Çek çekimiz var da aşağıda bir yerde gördüydüm. He. Tutma duvara pek.
Yok bir dakika.
He.
Buraların sabah tozları insin. Duayı bir taş.
Güzel bir şekilde. Şunlara da bir su doldurayım. Şeyde yoklar. Kulübede nereye gittilerse. Gezmiş, gezin. Geziyorlar onlar da geziyorlar. Ha. Ali orayı güzelce ne? Şey boya var ya aslında.
Şurayı da alayım mı?
Yağlı boya var ya. Kara. Ondan boyayacağım. Ben de güzelce ne. Oo. Toprak, Ali çamuru.
Kaç oradan kaç kaç kaç.
Buranın çamuru. Böyle. Şunu aşağı. Oo, o da nereye gidiyor biliyor musun? Hiç boşa gitmiyor vallahi.
Bahçeye gidiyor ne?
Çek çeki getireyim aşağıdan ben.
Eşek var mı? O lazım oluyor onu şey yap.
Şurayı da kurusun tezden. Arkadaşlar çek çekle görmüş olduğunuz gibi güzelce çektim şimdi. Tertemiz oldu. Bura bu şekil mis gibi. Ali şimdi de buradan aşağı hem güllere tutuyor hem de toz toprak bir geçsin deyin. Fırçayı vereyim mi? Gerek var mı?
Yok. Gerek yok.
Şu onlara da sonra bir tutalım olmasa. Arkadaşlar buraya da böyle güllerimizi diktik. Dallarına şey yapma. Onlara da güzel bir şekilde. Bayağı bir batmıştı Ali. Ama epey bir zamandır yıkamıyoruz.
Arkadaşlar hem inşaat artıkları gidiyor böyle.
Ne yaparsın? Kolay gele.
Elektrikler bolken dedim. Elektrikler şu arabamın. Şöyle süpürgeni de aldım.
Oo. Ali, Ali. İçi iyice her taraf bura böyle olunca çamur değil mi?
Yağmur yok. Toprak var.
Çamur işte, ben çamur diyorum. Çamur, toprak bu şekil. Ne yapayım ne yapayım dedin, bir mıntıka temizliği yapayım dedin ha.
Arabamın temizliğini yaptım.
İyi etmişsin. Bugün temizlik zamanı.
Epeydir böyle temizlik yapmıyordum.
Vallahi burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim, batmıyor desek yalan olur. Bazen malzeme getiriyor. İçi baya baya çamur, perişan halde. Ali'nin araba bu halde hiç olmuyordu ama demek ki ne oluyormuş Ali?
Hı?
Demek ki ne oluyormuş?
Oluyor oluyor.
Bir şu koltukları bir yıkatalım dedik arkadaşlar. Bir türlü koltukları verek dedik, bayağı bir kirli ama veremedik. Veremeyince veremiyoruz. Yaza inşallah Ali.
Yaza yaza.
Yazın yazın içini şöyle. O zamana kadar da inşaat malzememiz olmaz. Hoş geldiniz. Muhammed Gil gelmiş Ali. Zeyno gelmiş Zeyno.
Zeynep ben büyüdüm kalan diyor.
Öyle mi dedi amcası?
Ha?
Büyüdüm diye anne içini çektiriyor güzel bir şekilde. Koltukların üstünü, içini güzel bir şekilde Ali çektirek olsun arkadaşlar. Bu gerçekten temizlik iyi bir şey derler ya. Topuşlarımız gelmiş. Muhammed Gil, Seyit Gil arkadaşlar. Battaniyeyi silkelim al tabi.
Hı?
Battaniyeyi çırpak bir al da.
Var mı şunun içinde bir şey?
Yok.
Ver de silkeyim getir.
Biraz biraz biraz.
Battaniye çırpayım. Oraya niye attın ki onu? Ama Ali demek ki onu şey yapmış he. Arkadaşlar şimdi ne yapmış? Bence farenin şey yaptığı.
Bunlara
Battaniyeyi dedim çırpalım. O da bir şeyinin mi garantisi ne?
öyle.